Hepinize merhaba arkadaşlar, bilmiyorum ben sizinle Yandere School Simulator oynuyorum. Buraya niye oluyor? Her neyse arkadaşlar. Şöyle kız karakterimizi değişebiliyoruz. Şöyle göstereyim. Bu ne? Ay. Her neyse bu kalsın. Saç stilleri var. İnanmıyorum. Bunlar açılacaktır herhalde arkadaşlar. Şöyle ok yapalım bunu. Aha. Ben bunu bulamadım arkadaşlar. Denedim. Senpai'yi bulamadım. Senpai burada değişebiliyoruz. Saç rengini değişebiliyoruz. Ama Senpai böyle kalsın. Böyle. Buradan başlıyoruz galiba. Evet, buradan. Bu ne lan? Reklam. <laughs> Reklam gelince sinirlerim bozuluyor. Ben de reklam yapıyormuşum gibi oluyor. <clears throat> Sesim, sesim iyi mi geliyor, kötü mü geliyor bilmiyorum ama yüksekten <laughs> konuşamıyorum. Bir dakika şöyle bir gidelim. Şöyle. Tam B.
よいしょ。
Bu ne lan? Ne yaptı bu? A, B'ye basınca atıyor. B'ye basınca alıyor.
よいしょ。
Ha, dur şurada Y'ye basınca ne oluyor? Oturduk. <laughs> Bakalım şöyle kızımızla. Aynı kendimizi görüyor muyuz? Yok.
よいしょ。
Yalancıktan bir ayna. Allah. Kalk kız. Y. E.
ついてきて。
Beni takip etme ha. Okula gideceğim. Böyle. Kıyafetimizi. Oha! Lan. Deş. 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 Şu güzel. Tamam gidelim. Dur lan. Kendimi göre. Önümü göremem. Heh. Şöyle arkadaşlar okulumuza bile kendimiz gidiyoruz. Şöyle buraya gelelim. Burada Y'ye basınca böyle kola atıyormuş. Lan! Tatlış buraya gel. Evden çıkma sen. Buraya gel bakayım. Gel eve girelim dur. Arkadaşlar kontrolleri çok zor. Şuradan mı geldik değil mi? Heh. Gel kız. Gel pisi. Pisi pisi. Gel. Pisi pisi. Geldin mi pisi pisi? Kal orada. Gel bakayım buraya sen. Ee, Y. Her neyse şunu da kalalım. Ne? Stop.
止まって。
Şimdi takip etmeyecek. Hayır, kolaya bak buraya kadar gel. Bu ne? Şöyle yapınca Y. He tamam. Hiçbir şey var. Bakalım gezelim buraları. Şuralara girebiliyor muyuz? Evet. Market buldum bir tane. Y. I.
よいしょ。
Tamam gittik. Haydi bakalım. Şöyle. Oh. <laughs> Her neyse arkadaşlar, okulumuz tam evimizin karşısında. Niye öyle bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bu bölüm ne yapacağız? Hmm, okulumuzu gezmeyi düşünüyorum. Ya da adam öldürelim. Haydi adam öldürelim. Haydi adam öldürelim. Adam öldürelim. <coughs> Sesim gitti. Burada senpai yok mu ya? Senpai yerini biliyor musunuz? Böyle telefon, fotoğraf. Nasıl çekiyoruz bunu? Yok. Şey böyleymiş. Dur bir dakika. Tamam. Baksana kız. Kız gülümse kız. Dur bakayım. Heh. Ne kadar güzel. Tamam. Kaldıralım şunu. Bakalım okulun üst katına nereden çıkılıyor Allah. Burası dışarısı. Burası senpai'nin yapışıp kaldığı yer. Bir okulumuzun dışarısını bir gezelim. Oha. Çatıya. Oha, adamlara bak buradaki. Lan nereye koşuyorsunuz siz? <laughs> Her neyse arkadaşlar, sesim kısık geliyordur orası kesin. Lan nereye koşuyorlar bunlar ya? Senpai neredesin? Dur arkadaşlar bir dakika ya. Okulun bahçesini mi gezseydik ilk önce? Her neyse boş verin. Verin onu da. <laughs> Buradan arkadaşlar hilede buna basınca. Lan hayır dur bir dakika. La bu değildi. Çık kapat şunu. Heh. Kıyafet giydi ya yanlışlıkla. Ay bu değil şu. Değiş, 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 değiş. Heh. Resim kıyafeti. Ve adam öldürmeye hazırız. Bir tane gönlümde var mıymış burada? Bu öğretmen mi? Bu ne lan? Arkadaş bu ne? Oha oyunlar oyunlar. Bu ne lan? Ya burada hiçbir şey yok. Ye. Oturdum. E. Kalk kız. Dur. Heh. Susacağım.
Tamam. Aşağıya ineceğim. Burada gezdiğim yeterli. Aşağıya inip öldürebileceğimiz şeyleri alacağım. Şöyle. Senpai de yok ya. Aa bir dakika, teneffüs çalmıştı ya. Senpai şeydedir şimdi. Hmm. Bahçede. O yapışıp kaldığı muslukta değil mi? Dur bakayım. Yok. Her neyse biz adam öldürelim. <laughs> Oo hemşireye bak, ben bu hemşireye merak ediyorum. Ya.
バイバイ。
Bye bye. <laughs> Ya burada ilaç yok muydu ya adamlar şey. Tamam buradan Y, Y harfi çıktı bir dakika. Y oturma mı bu? Niye oturma? Bu ne? Bu ne? Bu eğilme. Aa, zıplıyor muyuz? Her neyse boş ver. Şuraya yatabiliyorum. Lan. Kalk. Nereye yatayım? Yere yatayım resmen. Dur bakayım, burada dolap açabiliyor. Sleep. Uyu diyor. Gel bununla konuşuyorsun. Tamam konuşalım.
おはよう。
Ee bu kadar mı? Bununla bu kadar mı konuşuyoruz? Ya şey alıyorduk buradan ya, bayıltıcı ilaç. Her neyse yokmuş. Aha tuvalet. Ye <laughs> tuvalet. Tuvalet. <laughs> Çok garip tuvalet. Evet, istediğim yere geldim. Beyzbol sopası var. Burası geç.
よいしょ。
Gördüğünüz gibi. <laughs> Oyunu gösteremiyorum ya. Çok zor kontrol. Aslında böyle yapıp böyle ilerlemesi kolaymış. Zorbalar bakalım burada ama elimde sopayla çıkıyor. Bu oyunda zorba var sonuçta değil mi? Vardı çünkü diğerinde. Aa bunlara bak. Bakın bununla adam öldürürsem tanıyacaklar ki boya. Aa dur dur. Dur şuraya gideceğim. Burası yüzme havuzu değil mi? Ya buraya atlayabiliyor muyum? Oo atladım ha. Burada diğerinde atlamak olmuyordu. Gördüğünüz gibi böyle de çıkıyoruz. Bunun bilgisayar versiyonunda buraya atlamak olmuyor. Bir dakika, bu kız kim böyle burada? Bu kim? Dur şunun fotoğrafını çekeceğim. Gülümse kız, gülümse.
部活の時間です。
Katıldım lan. Lan yüzebiliyorum.
Sen bu, bu kızı öldüreceğim, dur. Suyun içinde <laughs> konuşamıyorum. Suyun içinde fotoğraf çekiyor. Evet. Ay çok zor. Allah.